Bazı oyunlar nostalji hissettiriyor, böyle geçmişten anılar yaşatıyor ya. İşte öyle şeyler gelince ben çekmeden duramıyorum. Paylaşmadan duramıyorum. Efendim E üç bende olmayan bir alet. Neden? Çünkü T doksan beş seviyesine göre çok daha etkili. Tahvilli turbo, sürgü, havalandırma ve havalandırma yönergesinin üzerine böyle çok güzel mürettebat gezdirilmiş, saha geliştirmeleriyle alevli şekilde masamıza sunulan E üç bayramlık günlerimizi şenlendirmeye geliyor. Tamamen basın hesabının bir ürünü olan bu aletle, tabii Malinovka'da karşılaşma savaşı olarak çıktığımızda gayet enteresan işler bizi bekliyor. Efendim merhabalar. Topçusu olmayan, böyle bir E üç ile gene böyle iki bin on dörtleri falan anımsatan bir oyunla karşınızdayız. Eğer Malinovka'da karşılaşma savaşında topçu da olmayan bir durumdaysanız E üç gibi bir aletle tepeye gitmek en mantıklı işlerden bir tanesi. Birazdan sebebini de göreceksiniz ama işin güzelliği şimdiden hedeflerin açılmış olması. Karşılaşma savaşlarında oyuncular seviye onda bile duruma çok hakim değil. Bu nedenle kendilerini gösterecek durumlarda kalıp böyle savaşın başında çıt diye ölebiliyorlar. Özellikle aşağı üst, yani şu an bir nokta aşağıdaki yani. Evet, alt üst do- doğru diyorum aslında. Ee, daha riskli bir pozisyonda doğuyor. Ben burada yanımdakilere falan sürttüğüm için ve paleti önceden de T yüzün kırıldığı için ikinci mermim sadece diğer paletinde kalıyor ama neyse ki Emrah Bey burada S T B'si T yüzü bitirmiş. Bak şimdi fark ediyorum Emrah olduğunu. Bu bizim bir tepeye çıkmamızı engelledi. Çok kritik mi? E üç gibi bir alet için mi? Önümüzde bu kadar fazla adam varken değil. Ancak az adam çıkıyorsa buralara arkayı dönmeden ilerlemenizde fayda var. Yani kafası dönen bir şey olsam sorun değil. Yukarıya doğru devam ederken kafamı çevirebilirim ama E üç çok klasik. Önü komple ağır zırhlı, topu yedi yüz elli vuran, altın mermisi hayvanlar gibi delen bir alet. Ben de şimdi bunun aslında ne kadar etkili olabildiğini bir göstereceğim. Ben unutmuşum çünkü. Bu <laughs> videoyu da bir hatırlatma babında çektim. Kendimi nasıl böyle bir ön tarafa rah ben buradayım diye soktuğumu görüyor musunuz? Foch B altın mermilerini sektiriyor. Arkada E dört var. Onun mermisi altında benimle aynı deldiği için biraz tedirginim tabii. Hafif hafif geri çekiliyorum. Olabildiğince zırhımın altını değil üstünü vurdurtmaya çalışıyorum. Çok kolay bir olay değil burada. Ama gene de mümkün. Ve şansıma en önde ben olmama rağmen sırf ismim bence E üç diye bana çok fazla ilgilenmeyen adamlar var. Arkamda çünkü daha tatlı, daha delinebilir hedefleri atıyorlar ama farkında değiller ki ben onlara karşı çok net atışlar buluyorum.
E dört yandan sektirdi. E yüz karşımızda komple kafasıyla. Şenin, şenin kulen mi bufflandı? Şenin kuleni on milimetre kalınlaştırdılar mı? Diyor benim A P C R mermi. O gıcı gıcı diyor böyle. Çünkü üç yüz yetmiş beş falan deliyor <laughs> benim mermim. Onun kulesindeki on milimetreden pek etkilenmiyor E dört ve E üçün bu mermisi. Sol tarafta yetmiş birlerin o kupolalarını falan vurmakla çok uğraşmıyorum. Çünkü önümde kabak gibi açık bir E yüz var. Bir sağ yöne yanağından bir sol yanağından diye öpüp öpüp duruyorum. Bayram. Bayramda öpeceksin. Kendisini gösteriyorsa öp beni diyorsa öpeceksin. Çalılarımızın arkasında kendimize bir illüzyon yaratarak gir çıklarla iyice alt zırhımızı kapatıyoruz. Durum beş G'ye geldi. En sağ tarafta da zaten orta tanklarımız işi bitirdi. Ben üç bin altı yüz hasar, üç bin dokuz yüz sektirmedeyim. Bir vuruyorum, bir sektiriyorum. Blaskavici altın mermiler yağıyor. Şu an hiç umurumda değil. Basın hesabı. Full artı full. Sizden altın, benden altın. Bayramlaşalım kardeşler. <laughs> Bu şekilde devam ediyorum. Hiç aceleye de getirmiyorum. Panik de yok. Tabii basın hesabının verdiği bir rehavet var. Onu kabul ediyorum ama çiziksiziz daha. Hani çizikliyiz ama çiziksiziz. Her şeyimizi zırhımızla absorbe ettik ama hasar almadık. Type yetmiş birler sektirmeye devam ediyor ve ne oldu? Sağ alt tarafa indiler. Burada iki cephe var biliyorsunuz. Bundan da faydalanarak ben yavaş yavaş ilerliyorum. Oyun yedi üç. üç buçuk dakika oldu. Tepeye E üç ile çıktım ve bu hasara ulaştım. altı K'dayım neredeyse. <laughs> Bu hala olabiliyor ya bu oyunda. Bunu görmek iyi oldu. Çok önemli bir nüans var. Bu oyun sabahın beş buçuğunda oynandı. Evet sahurcular, bunu sevdiniz ya da sevmediniz bilmiyorum. Ramazan bitti çünkü. Sabahları bu şekilde maçlar daha fazla karşınıza çıkıyor. Type yetmiş birin yanından mı vurayım, kaçan Progetto'yu mu vurayım dedim. Progetto gözüme daha güzel gözüktüğü için onu vurmayı tercih ediyorum ama sektirmeye de devam ediyorum. Artık on bir üç, bundan sonra artık D P M'imiz pek yetmemeye başlayacak. Hani kime vurayım kime vurmayayım burada hissettim. Bakın burada hissettim. Neredeyse bu kadar nişan aldığım hiçbir tank olmamıştı. Ve yere gidiyor mermi. <laughs> Burada oyun diyor ki hayır bunu vuramayacaksın diyor. <laughs> Ve çok fazla oyuncu olduğu için de ben anca burada yüz kırk dokuz daha Progetto atıp yedi bin üç yüz hasarlarda kalıyorum. Onu belki yedi bin sekiz yüzlere çekecekken. Foch da arkasını döndü elli M'ye vurmak için ama yiyen ve arkada öyle etrafında dönme dolap gibi dönen E elli M ile kaybeden kendisi oluyor. Bitti oyun. beş dakika dolmadan dört dakika elli sekiz saniyede yedi bin üç yüz yirmi sekiz hasar, altı bin üç yüz elli sektirme ve beş yüz on beş paletten destek hasarı. Karşınızda E üç arkadaşlar.
Hep oyuncular çıkmaz ama bana nostalji yaşattığı için E üçün neler olabildiğini, neleri sektirebildiğini göstermek için bir şey yapayım. Yani bakın burası zayıf nokta değil işte bu tankın. Özellikle eğimli olduğunda herkes tepesinden vurmaya çalışmış ama değil. Öteki, tar- öteki taraflarda zaten gene onun altını vurmaya çalışmış. Kolay değil arkadaşlar. E üçü şu alt gruptan delmeye çalışmanız gerekiyor. Buralar genellikle kolay kolay delinmiyor. Yani <laughs> bayağı törpülemişler ya, zımparalamışlar üstünü tankın. Üzerine kamuflaja takılmayın. Başka kamuflaj olmadığından e, onu koymuştum basın hesabında. Bir sonuçlarına bakıp bitirelim. As madalyası. Steel Wall nedense çelik duvar. Yüksek kalibre tabi. Cool Headed de bu şöyle bir şey. Düşman oyuncularından on tane atış gelirse ve onu da sektirirseniz bunu alıyorsunuz. <laughs> Serin kafalı yani. yedi bin üç yüzden sonra bizi en yakın takip eden iki tane adam gene üç bin sekiz yüz, üç bin altı yüzlerde S T R V'de iyi atış bulmuş. Düşman takımına baktığımız zaman çok fazla iş yapamayan adam olduğunu görüyoruz. Oyunun başında ölen V Z olsun, bizim delip geçtiğimiz E yüz olsun. Gene üst tarafa basan, e, yani bizim tarafımıza basan T yüz olsun, fazla iş yapamadılar ve cezasını ağır bir şekilde çektiler. Tabi bu kadar altın attığınızda eksi altmış yedi bin falan yazıyor ama şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela bununla altın atmak Foch B'ye göre altın atmaktan daha ucuza geliyor. E, çünkü dört yüz vurmuyor merminiz, yedi yüz elli vuruyor ve D P M'iniz ona göre, yani reload'unuz, yükleme süreniz ona göre. E, bu yüzden bunlarda altın atarken çok fazla bütçenizi yaralamayacaksınız, aklınızda olsun. Toplam on üç atışımızın on ikisi delip geçmiş ve bu şekilde gitmiş. Evet efendiler, E üç hala belirli durumlarda böyle de iş yapabiliyor. Hani bilginiz olsun. Agresif konumlanmaktan kaçınmayın ama bu sırada takımınızın desteğinizi, desteğini aldığından da emin olmanız gerekiyor. Bunun haricinde bunu güzel bir şekilde saha geliştirmeleriyle donatarak dönüş hızını, hareket halindeki isabetini ve yani bunun haricinde nişan alma hızını gibi olayları rahatlıkla güçlendirebiliyorsunuz. Aynı iki yüz altmışta olduğu gibi E üçte yeni gelen bütün bu mürettebat güncellemesi olsun, donanımlar olsun güzelce faydalanıyor ve bunlardan hayat buluyor. Genelde kötü oyuncuların elinde görüyoruz. Sadece ön zırhı kalın diye alan, aynı Jagd E yüz, Jagd Panzer E yüzde olduğu gibi. Ama bundan çekinmeyin, bu sizi yanıltmasın. Löwe de öyle gözükür ama sağlam bir tanktır. Ha, sıkıcıdır. Bu tank da öyle. Çok fazla üst üste oynamak isteyeceğinizi düşünmüyorum ama tabii ki Ensk geldi, Himmelsdorf geldi, böyle bir Malinovka geldi. Oynamak isteyeceksiniz çünkü, çünkü başka bir tek T doksan beşte olan tarzda bir oyun tarzı sunuyor size. Onu söyleyeyim. Dibine kadar milletin yardırıp gözlerindeki paniği görebildiğiniz, dehşete düşmüş bir şekilde abi niye delirmiyorsun abi tarzında tepkileri görebildiğiniz bir alet. Ee, bu tarzda hisler yaratmayı seviyorsanız, agresif konumlanıp mal gibi agresiflik değil, teknik ve taktik agresiflik yapabiliyorsanız Bu aletle eğlenebilirsiniz. Tabii ki topçu olmayacak. Tabii ki garip bir açıdan kanatlarınızı koruyor olacaksınız vesaire vesaire. Bunlara girmiyorum ama ben eğlendim. <laughs> Belki sizi de eğlendirmiştir. beş dakikada böyle bir savaş uzun süredir çıkmıyordu. Paylaşmak istedim. Sevgiyle, sağlıcakla, hayırlı bayramlarla kalın. Öptüm.